Atmayı unutmayınız. Medyum Umut yumurta büyüsü en etkili büyüklerden bir olup uygulamadaki kimi küçük detaylara göre hem aşık etme hem de ayırma büyüsü olarak uygulanabilen bir büyüdür. Yumurta büyüsü çok tesirli bir büyü olmasına rağmen bazen tam tersi sonuçlara yol açabilmektedir. Mesela aşık etmek üzere uygulandığında kişileri tamamen ayırabilmekte veya soğutma amacıyla yapıldığı halde etkili bir bağlama büyüsü işlevi görebilmektedir. Bu tarzda yanlışlıkla tam zıt amacını gerçekleştiren büyülere çift kutuplu büyü denilmektedir. Büyüsün böylesine amaç sapmasına uğramasının nedeni çok küçük detaylarda yapılan basit hatalardır. Bu bakımdan büyüyü yalnız ehil olan kişilerin uygulaması ve yetersiz bilgiye sahip kişilerin kesinlikle denemelere girişmemesi son derece önemlidir. Bu yazımızda yumurta büyüsünün nasıl yapıldığı ve nasıl bozulduğu üzerine ayrıntılı bilgiler vereceğiz. Yazımızın sonunda ise önemli bir ikazda bulunarak çok kıymetli bir eser tavsiye edeceğiz. Keyifli okumalar dileyerek maddelerimize geçiyoruz. İşte yumurta büyüsü hakkında her şey. Yumurta büyüsünde en önemli detay bu büyünün aşık etme büyüsü mü yoksa ayırma büyüsü mü olduğunu belirleyen asıl etmen büyünün kaç adet yumurta ile yapıldığıdır. Aşık etme büyüsü 2 adet yumurta ile icra edilir. Eğer ayırma büyüsü icra edilecekse tek yumurta ile büyü yapılır. Yumurta büyüsünün son aşamasında ise büyünün yapılış amacına göre büyü malzemeleri ya suya bırakılır ya da toprağa gömülür. Yumurta büyüsünde yumurtanın sarısı ile akı ne anlama gelmektedir? Yumurta sarısı kadını, yumurta akı ise erkeği temsil etmektedir. Bu sembolleştirme gelişi güzel yapılmamıştır. Çünkü yumurtanın sarısı ile akının kadın erkek mevzusunda şu belirleyici özellikleri bulunmaktadır. Yumurtanın sarısı yeni civcivlerin ortaya çıkmasını sağlayan kısımdır. Yani yumurtanın doğurganlık merkezidir. Bu bakımdan annelik ile doğrudan bağlantılıdır. Yumurtanın akı ise yumurtanın sarısını çepeçevre sarar ve onu dış etkenlerden korur. Erkeğin kadını ve çocukları dış tehlikelere karşı koruması ile yumurta akının yumurta sarısını çevrelemesi arasında ilişki vardır. Yumurta sarısı renk olarak altını yani değerli mücevherleri çağrıştırır. Yumurta akı ise saydam ve sadedir. Bu da kadın ve erkeğin günlük yaşamdaki imajlarına uygun belirlemelerdir. Simgeleştirmeyi bu şekilde izah ettikten sonra yumurta büyüsünün uygulama aşamalarına geçebiliriz. Yumurta büyüsü tarihini ilk çağlarından beri şu üç aşamayı takip ederek yapılmaktadır.
Yumurta büyüsünde has eşya bulma aşaması. Yumurta büyüsünde ilk aşama aşık ettirilecek veya ayrılmaları temin edilecek kişilere ait saç veya tırnak parçası bulma aşamasıdır. Büyü uygulamalarında saç veya tırnak gibi kişinin bedeninden verilmektedir. Yumurta büyüsünde ikinci aşama, harmanlama aşaması. Bu aşamada eğer aşık etme büyüsü yapılacaksa iki ayrı yumurtadan birisindeki yumurta sarısı ile diğer yumurtanın akı alınır ve yeni bir kapta bir araya getirilir. Aslında bu sembolik uygulama, iki ayrı kişinin bir beden haline getirilmesidir. Yani temin edilecek olan aşk ile iki gönül bir olacaktır. Ayrılık büyüsü yapılacaksa tek yumurta alınarak yumurtanın sarısı ayrı bir kaba, yumurtanın akı ayrı bir kaba konur. Bu uygulamanın sembolik anlamı ise bir ve birlikte olan kadın ile erkeğin ayrılmasıdır. Harmanlama aşamasında hem aşık etme versiyonunda hem de ayırma versiyonunda hazırlanan yeni karışımlara kişilere ait saç veya tırnak parçaları atılır. Buna harmanlama denir. Bu malzemeler yumurtaya karıştırılırken kimi tılsımlı ifadeler söylenir. Bu sözler aşık etme ve ayrılma versiyonlarında birbirinden farklıdır. Okunan bu ifadelerin Tevrat'ın kimi bölümlerinin tersten okunması biçiminde olduğunu söyleyen çok sayıda büyü üstadı vardır. Yumurta büyüsünde son aşama, karışımların suya katılması veya toprağa gömülmesi. Bu aşamada eğer büyü aşık etme büyüsü niyetiyle yapılmışsa hazırlanan karışım bir akarsuya veya denize atılır. Şayet büyü ayrılma büyüsü biçiminde yapılmışsa daha önceden ayrılmış yumurtanın sarısı ile akı farklı iki yere gömülmektedir. Bu aşama tamamlanır tamamlanmaz büyü tesirini göstermektedir. Eski el yazması kitaplarda yumurta büyüsünün yeni aydan dolunaya kadar yaklaşık 14-15 gün en yüksek tesirini gösterdiği ifade edilmiştir. Seç İzle TV, lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Medyum Umut Yumurta Büyüsü en etkili büyüklerden bir olup uygulamadaki kimi küçük detaylara göre hem aşık etme hem de ayırma büyüsü olarak uygulanabilen bir büyüdür. Yumurta büyüsü çok tesirli bir büyü olmasına rağmen bazen tam tersi sonuçlara yol açabilmektedir. Mesela aşık etmek üzere uygulandığında kişileri tamamen ayırabilmekte veya soğutma amacıyla yapıldığı halde etkili bir bağlama büyüsü işlevi görebilmektedir. Bu tarzda yanlışlıkla tam zıt amacını gerçekleştiren büyülere çift kutuplu büyü denilmektedir.
Büyüsün böylesine amaç sapmasına uğramasının nedeni çok küçük detaylarda yapılan basit hatalardır. Bu bakımdan büyüyü yalnız ehil olan kişilerin uygulaması ve yetersiz bilgiye sahip kişilerin kesinlikle denemelere girişmemesi son derece önemlidir. Bu yazımızda yumurta büyüsünün nasıl yapıldığı ve nasıl bozulduğu üzerine ayrıntılı bilgiler vereceğiz. Yazımızın sonunda ise önemli bir ikazda bulunarak çok kıymetli bir eser tavsiye edeceğiz. Keyifli okumalar dileyerek maddelerimize geçiyoruz. İşte yumurta büyüsü hakkında her şey. Yumurta büyüsünde en önemli detay bu büyünün aşık etme büyüsü mü yoksa ayırma büyüsü mü olduğunu belirleyen asıl etmen büyünün kaç adet yumurta ile yapıldığıdır. Aşık etme büyüsü 2 adet yumurta ile icra edilir. Eğer ayırma büyüsü icra edilecekse tek yumurta ile büyü yapılır. Yumurta büyüsünün son aşamasında ise büyünün yapılış amacına göre büyü malzemeleri ya suya bırakılır ya da toprağa gömülür. Yumurta büyüsünde yumurtanın sarısı ile akı ne anlama gelmektedir? Yumurta sarısı kadını, yumurta akı ise erkeği temsil etmektedir. Bu sembolleştirme gelişigüzel yapılmamıştır. Çünkü yumurtanın sarısı ile akının kadın erkek mevzusunda şu belirleyici özellikleri bulunmaktadır. Yumurtanın sarısı yeni civcivlerin ortaya çıkmasını sağlayan kısımdır. Yani yumurtanın doğurganlık merkezidir. Bu bakımdan annelik ile doğrudan bağlantılıdır. Yumurtanın akı ise yumurtanın sarısını çepeçevre sarar ve onu dış etkenlerden korur. Erkeğin kadını ve çocukları dış tehlikelere karşı koruması ile yumurta akının yumurta sarısını çevrelemesi arasında ilişki vardır. Yumurta sarısı renk olarak altını yani değerli mücevherleri çağrıştırır. Yumurta akı ise saydam ve sadedir. Bu da kadın ve erkeğin günlük yaşamdaki imajlarına uygun belirlemelerdir. Simgeleştirmeyi bu şekilde izah ettikten sonra yumurta büyüsünün uygulama aşamalarına geçebiliriz. Yumurta büyüsü tarihinin ilk çağlarından beri şu üç aşamayı takip ederek yapılmaktadır. Yumurta büyüsünde, has eşya bulma aşaması. Yumurta büyüsünde ilk aşama aşık ettirilecek veya ayrılmaları temin edilecek kişilere ait saç veya tırnak parçası bulma aşamasıdır. Büyü uygulamalarında saç veya tırnak gibi kişinin bedeninden verilmektedir. Yumurta büyüsünde ikinci aşama, harmanlama aşaması. Bu aşamada eğer aşık etme büyüsü yapılacaksa iki ayrı yumurtadan birisindeki yumurta sarısı ile diğer yumurtanın akı alınır ve yeni bir kapta bir araya getirilir. Aslında bu sembolik uygulama, iki ayrı kişinin bir beden haline getirilmesidir.
Yani temin edilecek olan aşk ile iki gönül bir olacaktır. Ayrılık büyüsü yapılacaksa tek yumurta alınarak yumurtanın sarısı ayrı bir kaba, yumurtanın akı ayrı bir kaba konur. Bu uygulamanın sembolik anlamı ise bir ve birlikte olan kadın ile erkeğin ayrılmasıdır. Harmanlama aşamasında hem aşık etme versiyonunda hem de ayırma versiyonunda hazırlanan yeni karışımlara kişilere ait saç veya tırnak parçaları atılır. Buna harmanlama denir. Bu malzemeler yumurtaya karıştırılırken kimi tılsımlı ifadeler söylenir. Bu sözler aşık etme ve ayrılma versiyonlarında birbirinden farklıdır. Okunan bu ifadelerin Tevrat'ın kimi bölümlerinin tersten okunması biçiminde olduğunu söyleyen çok sayıda büyü üstadı vardır. Yumurta büyüsünde son aşama, karışımların suya katılması veya toprağa gömülmesi. Bu aşamada eğer büyü aşık etme büyüsü niyetiyle yapılmışsa hazırlanan Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.